Trabzonspor lobisinden hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, son maç hakkında bir oyuncu değerlendirmesi ile alakalı konuşmamız gerekiyor. Yani düşünün ki bir takım çıkışa geçmiş, her şey iyi giderken bir anda takımın birinci kalecisi, takımın ikinci kalecisi, takımın üçüncü kalecisi Covid'den dolayı maç oynayamayacak hale geliyor ve bir anda kalecisiz kalıyoruz. Yani bu <laughs> dünyada gerçekten çok az takımın başına gelir. Trabzonspor olarak da zaten biz çok şanslı bir takım olduğumuz için yine bizi buldu. Üç tane kalecimiz yok. Nwakaeme kart cezalısı. Ondan sonra Baker ve Hosseini ile Baker ve Hosseini de Covid'den dolayı oynamadığını biliyorum. Bir anda Marlon gitti. <laughs> Serkan Hasan yok. Takımın yarısından çoğu yok yani. Zaten dar kadromuz var. Öyle mükemmel, çok geniş bir kadromuz da yoktu. Ya bütün bunların olduğu bir tabloda takımın en güçlü oyuncusu, atanı tutanı dediğimiz Uğurcan Nwakaeme bir anda yok. İkinci kaleci Uğurcan'ın Erce yok, Arda yok. on yedi yaşında bir lise öğrencisi Kaan Moradoğlu şans buldu ve ilk kariyerindeki ilk profesyonel maç e, kötü gitseler de geçen yılın şampiyonuyla oynuyor. İlk maçı e, ilk kez Trabzonspor formasını giyiyorsun şampiyona karşı, son şampiyona karşı. Ya önünde oynadığı forvet oyuncusu yani Demba Ba kariyeri büyük takımlarla geçmiş, Premier Liglerle geçmiş bir oyuncu. Yani bir kaleci için gerçekten başlangıç için çok zor. Ama ona rağmen helal olsun yani gol yemeden tamamladık maçı. Tamam, Kaan'a belki çok ciddi pozisyonlar gelmedi ama maç içinde biliyorsunuz geri paslar geliyor, defans oyuncusu sıkışıyor, kaleciye atıyor. Kaleciyi vuruyor. Yani kaç yıllık kaleciler, ne tecrübeli kaleciler saçma sapan hareketler yapıp topu kaptırabiliyor, yanlış yere atabiliyor. Kaan gerçekten çok soğukkanlı bir şekilde, güzel bir şekilde oyunu kurdu. Yani e, kaleci vuruşları vesaire çok iyiydi. Maç içinde e, çok fazla ona iş düşmedi ama ona rağmen asla sırıtmadı. on yedi yaşında bir kaleciden bahsediyoruz. Ve tam Trabzonspor maçı bir sıfır kazanacak derken son dakikada yanılmıyorsam Gudbrandsen'de herhalde bir top attı. Yani onu kurtaramayabilirdik. Yese maç bir bir tamamlayacak. Biz iki puan kaybedeceğiz. Ama müthiş bir kaleciye bir şey olmayacağını düşünüyorum. Hani ee, hocaya ve kaleciye veya futbolculara karşı ya nasıl kaybedersiniz diyebileceğimiz bir şey yok. Başakşehir kötü gidiyordu. Mutlaka puan alması lazımdı. dört haftadır, beş haftadır yeniliyorlardı.
Trabzonspor o kadar eksiği var. bir sıfır önde, son dakikada bir gol yemiş. Baskıdan bir bir bitmiş. Ne yapalım yani? Şükür buna da. Yani olabilir o kadar eksiğe rağmen diyecekken kaleciye de kimse bence yüklenem, yüklenmezdi asla. Çünkü yeni bir, yeni bir kaleci, yani genç bir çocuk. Derken Trabzonspor o son pozisyonu o kaleci çıkardı ayağıyla. Helal olsun diyorum. Hele maç sonundaki o görüntüler gerçekten beni acayip mutlu etti. Yani on yedi yaşındaki bir kalecinin gol yemeden son şampiyona karşı kazanıyorsun o kadar eksikle. Ee, diğer arkadaşları, diğer e, yedek kaleci arkadaşları e, onun yaşıtı sarılıyorlar. Ekuban geliyor. Ee, inanılmaz sarılıyor. Bütün herkes onu işte seviyor, sarılıyorlar falan. Gerçekten çok güzel görüntülerdi. İnşallah kendini geliştirerek e, ileriki yıllarda Trabzonspor kalesini geçer. Milli takıma kadar yükselir diyorum. Onun dışında e, maç olarak yine dengeli oyunumuzu sürdürdük. Atak gücümüz e, çok iyi değildi ama çok güzel takım savunması yapıyoruz. Yani kaleciye çok iş düşmemesinin sebebi takım savunmasını çok iyi yapmamız ve transferde yönetimin artık e, nasıl söyleyeyim, bazı yerlerde hamlelerini yapacaksın. Hani e, nasıl söyleyeyim, para harcayacağın yerlere kullanacaksın. Mesela Vitor Hugo transferine çok ciddi bir para harcandı. Transfer bütçesi olarak A O'nun geldiğinden beri verdiği en yüksek paraydı. Yanılmıyorsam üç buçuk milyon civarı. Ve gerçekten de o paraya değdi. Edgar Lee kapalı kutuydu. Bizim oyuncumuz değildi. Bizi almamıştık. Yusuf karşısında takasla gelmişti. Yeri geldi. Yani mevcut stoperlerin hepsinden daha iyi ve Vitor Hugo ile müthiş bir ikili oldular. Biliyorsunuz birisi Brezilyalı, diğeri Portekizli. İkisi de ortak dili Portekizce konuşuyor. Bu da çok önemli bir detay. Marlon solda Portekizli, o da Portekizce konuşuyor. Yani üç oyuncu savunmada Portekizce konuşuyor. Bu da çok önemli bir şey. Yani atlanamayacak bir şey. O yüzden takım savunmamızın iyi olmasında, kalecilerimizin az gol yemesinde gerçekten bu çok önemli bir etki oldu. Ee, şimdi Fenerbahçe maçıyla alakalı görüşlerime geçiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.